Evet. <clears throat> Şimdi Martial veya Martial öyle mi? Nasıl okunuyor? Martial mi okunuyor? Galatasaray'a menajerler, aynı şekilde Fenerbahçe'ye de menajerler tarafından önerilmiş bir isim. Ama Galatasaray'da e, Icardi var. Icardi olduğundan dolayı Martial'i alır mıyız? Martial'e gider miyiz? Yani öneriye sıcak bakar mıyız? Onu çok bilemiyorum. Çünkü bakın size çok önemli bir bilgi vereceğim. Dzeko ilk olarak bize gelmek istedi. Edin Dzeko Galatasaray'da oynamak istedi. Biz de Icardi'nin arkasına bu kadar pahalı bir yedek koyamayız dediğimiz için almadık. Normalde Dzeko'nun fiyatı uygun olsaydı biz Icardi'yi çıkartıp Dzeko'yu oyunu atıyorduk. Ama adam Icardi kadar para istiyor ve Icardi'nin arkasında yedek bekleyecek. Dzeko ilk olarak Galatasaray'a önerilmiştir. Ve Erden Timur onay verseydi, <clears throat> Okan Buruk onay verseydi biz Dzeko'yu şu an Icardi'nin arkasında yedek bekletiyorduk. Ama çok büyük bir para istediği için bu hamleyi yapmadık. Icardi yerine Batshuayi bizde olsaydı daha çok gol atar mıydı? En azından koşu yok. Hayır. Şunu da kabul ederim. Vinicius yerine, Bakambu yerine Batshuayi olsaydı daha iyi olur muydu? Yüzde yüz daha iyi olurdu ama. Icardi ile Batshuayi lütfen. Asla. Martial mi okunuyor? Martial. Eyvallah. Mertens'in pozisyonunda oynar mı? Mertens çünkü çok farklı bir oyuncu. Mertens çok koşan, hani yaşı itibariyle ikili mücadelelere çok fazla girmese bile çok koşan, tempo yapan, pas kanallarını kapatabilen bir futbolcu. Bilemiyorum. Ama Martial'i isterim. E, Mertens gibi kullanırsak da e, krema, kremalı ekmek kadayıfı olur. E, belki bir kısmınız niyetlidir. Onları da böyle açıktırmak istemem ama kaymaklı ekmek kadayıfı olur derler ya yani. Martial'i isterim. Galatasaray'a önerilmiş isimlerden biri. Fakat burada Icardi'nin varlığı artı e, ücretinin yüksek olması Galatasaray açısından bir düşündürücü nokta. United'la yeni imzaya yanaşmadı deniliyor Martial. E, bir seksen bir boyunda, yirmi sekiz yaşında santrafor pozisyonunda oynuyor ve imza parası artı e, yıllık ücretle, yani bonservis ödemeden imza parasıyla alabileceğim bir isim. Yani ne olur? dört verirsin, dörtte imza parası verirsin. sekiz gibi Galatasaray, Fenerbahçe'ye mal olur. Ee, sağ kanat, sol kanat ve santrafor. Ama esas pozisyonu sağ, santrafor. Kanat forvet gibi kullanır mıyız bilmiyorum. Şurada kullanır mıyız? Yani Mertens'in pozisyonunda kullanır mıyız? Onu da bilemiyorum. Yani orada bizim daha net bir on numara arayış içerisinde oyunu dizayn edebilecek, oyuna yön verebilecek bir santrafor içerisinde e, olmasını beklerim arkadaşlar. Yani bir santrafor on numara gibi kullanmaktan ziyade on numaraya on numara koymak isterim. Koşan, pres yapan olursa tabii e, o zaman tabii ekstra. Firmino mesela olurdu aslında. <clears throat> Martial, e, şöyle bakıyorsunuz arkadaşlar. Lyon alt, altyapısı, Monaco'dan United'a, Sevilla, sonra tekrardan United. Tabii çok kaliteli bir santrafor. Bu sezon pek bekleneni veremiyor. on dokuz maç, iki gol, bir asist ama bizim ligde net fark yaratır. Martial bizim ligde kesinlikle ve kesinlikle fark yaratır. Ee, bize çok ciddi katkı verir. Ben Martial'i isterim. Martial, Icardi rotasyonu bizi Şampiyonlar Ligi'nde de gelecek sezon inşallah yine orada olacağız. Elit seviyeye çeker. Şampiyonlar Ligi'nde de elit seviyede e, bir performans ortaya koyacağını düşünüyorum. Kerem Gün. Keremcim teşekkür ediyorum kanalımıza desteklerinden dolayı. Eyüp abi gelecek sene Zaniolo kesin kalmalı. Zaniolo süper güç bizim için. Abi kalmış olsaydı Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmıştı. Ama Zaniolo'yu iyi yönetmemiz lazım. Yani Zaniolo da bir yıldız şımarıklığı var. Çok dikkatli olmalıyız Zaniolo'da. Zaniolo rakiplere çok fazla koz verebilir. Bir, bazen saha içerisinde kontrolsüz hareketleri oluyor. Aşırı agresif olabiliyor. İki, işte oynamadığında veya oyundan çıkarken falan tavırları olabiliyor. Üç, antrenmanlarda veya işte istediği gibi performanslar bir takım şeyler olmadığında, e, istediği bölgede, istediği pozisyonda, istediği süreleri alma noktasında olmadığında sıkıntı yaratıyor. İyi düşünmek lazım. Benim Zaniolo ile ilgili fikrim şu. Ben Zaniolo'ya çok iyi bir teklif gelirse satarım. Yani zarar etmeyeceğim bir teklif gelirse satarım.
Çünkü biz Roma'ya ciddi para ödüyoruz Zaniolo için. Ha, bir miktarını çıkarttık. Yarısına yakınını çıkarttık. Ee, gitti takım İngiltere'den. Ama e, bizim için yeterli değil yani. Bizim Zaniolo'dan bir on lira temiz cebimize para kazanacak şekilde satabiliyorsak satmamız gerektiğini düşünüyorum. Bildiğim farklı şeyler de var yani. Ziyech, Zaniolo bunlar kalite olarak tartışabileceğimiz futbolcular değil. Hele güçlenirlerse, hele sakatlık problemi yaşamazlarsa bir takımı sırtında taşıyabilecek futbolcular. Ama Ziyech'i, Zaniolo'yu yönetmek kolay değil. Bunu bilin. <clears throat> Mapollo elli sekiz tebrikler Eyüp. Tam teşhisi koymuşsun Zaniolo için. <laughs> Eyvallah, sağ ol. İçeriden bilgi alıyoruz arkadaşlar. Ama mesela Barış Alper Yılmaz. Dünyanın en bir teknik direktör için, Kerem Aktürkoğlu da öyle. Dünyanın en tercih edilebilir futbolcuları. Sağda oyna oynuyor, solda oyna oynuyor. Yedek kal kalıyor. Ee, yani hocası ondan ne isterse en iyi şekilde onu yapmaya çalışıyor. Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu, Berkan Kutlu. Yani her teknik direktör böyle futbolcular ister. Yedek kaldığında tavır yapmayacak, oyundan çıktığında tavır yapmayacak futbolcular ister. İnşallah kendilerini de e, bozmazlar. Muhammed bin dokuz yüz beş yayının başında konuştuk bu konuyu. İstersen bir bak, değerlendirdik. Icardi, e, Eyüp abi Milan'dan Olivier Giroud haberi gördüm. Doğru mu? Allah işte aslında haber şöyle. O haberi ben de almıştım. Ama tamamen uydurma bir haber olduğunu da düşünüyorum. Giroud yerine Icardi haberi yapılmış. Şu dönem kendi kaynaklarımı onaylatmadığım haberleri çok konuşmama taraftarıyım. Konuşmamaya çalışıyorum. O haberi de aldım. Giroud'u göndereceklermiş. Icardi alacaklarmış. Yani sen diyorsan ki Giroud Galatasaray'a gelecek mi? Şu an Giroud Galatasaray'ın gündeminde değil. Ama Icardi'yi verip Giroud'u alır mıyız? Bence almamalıyız yani. Serie A ekibi sezon sonunda sözleşmesi bitecek otuz yedi yaşındaki. Bizim bir Dzeko'ya ihtiyacımız yok. Fransız yıldızın yerine Galatasaray'ın Arjantinli forvetini getirmek istiyor. Ben vermem. Mümkünse Mümkünse genç futbolcu almak lazım. Icardi'yi de kadroda tutmak lazım. Yani Icardi Galatasaray'dan emekli olmalı. üç yıl, dört yıl, kaç yıl daha futbol oynuyorsa Galatasaray'da oynamalı. Gençlerin sevgilisi bu çocuk. Yeni nesil Icardi, Icardi diye dolaşıyor. Böyle bir futbolcuyu otuz yedi yaşındaki Ciro yerine Ciro'yu alıp Milan'a göndermek falan filan akıl kârı değil. Evet, yani Ciro olayını da kendi adıma çok böyle gerçekçi falan bulmuyorum. Bunu da belirtmiş olayım. İnşallah e, Galatasaray Icardi ile yani kariyerin sonuna kadar aynı Muslera'da olduğu gibi devam eder. Ali Sowe bize gelsin gol kralı olur demiş. Ali Sowe çok ağırlaşmış. Ama mesela Haji Wright isterim. Gene diyeceksiniz ki eyvah Eyüp Yıldız Haji Wright demeye başladı. Haji Wright isterim. Icardi'nin arkasına. Bir de Haji Wright kanatlarda da oynayabiliyor. Boyu var ama çok çabuk bir futbolcu. Peki dostlar, yayını izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Akşam sekizde de bir yayın yapacağım. Bilginiz olsun. Sonra milli maçı seyredeceğim. E, desteğiniz benim için çok değerli. Burada saygılı e, bir şekilde Galatasaray'ı konuşuyoruz. Galatasaray'ı değerlendiriyoruz. E, ve itidalli davranıyoruz. Bunu da belirtelim. Kimseden korkmadan, cesur ama itidalli bir şekilde saygısızlık yapmadan yine yaklaşık bir saat boyunca Galatasaray'ı konuştuk. E, akşamki sekiz yayınında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.